Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapacağım. Şimdi zaten anlayacaksınız. dört yüz like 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 diyor arkadaşlar şu an. Videodayım ve haberiniz var. Like. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu geçtim bu arada. Aa, video değil mi şu an? Evet diyelim. Evet, videodayız. Videoda. Aa, Aza trade attı. Arkadaşlar e, Snow Pet'leri göstereceğim. Wow! <laughs> Aza Snowball koydu. Çok iyi. Bakın verecek mi? Bakalım ne yapacak. Veriyor. Çok teşekkür ederim Aza'ya. Arkadaşlar Snowball'ı da aldık. Şimdi petlerimiz tam oldu. Şey, Snow petlerini, yani kar petlerini, Christmas petlerini göstereceğim. Aza sana çok teşekkür ederim gerçekten. Bana peti verdiğin için helal olsun ya. Evet, bir sıfır. Evet, çok teşekkür ederim. <laughs> Gerçekten çok mutlu oldum. Arkadaşlar bu arada destekleriniz için U B K ailesi olarak size çok teşekkür ederim. Artık bir aile olduk. Büyüdük bayağı bir. Like patlaması. Çok teşekkür ederim Aza. Ailemize gerçekten çok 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 teşekkür ederim. Bana destek çıktınız. E, pet bile verdiniz. Gerçekten çok teşekkür ederim tekrardan. Arkadaşlar bu bölümde dediğim gibi böyle yapacağım ama geçmeden önce bir şey daha söylemek istiyorum. beş yüz abone özel etkinliği olacak arkadaşlar ama şu an yapamadım. Yani etkinlik ertelendi biraz. Nedeni ise hesabımın çalınması, zaten biliyorsunuzdur. Ee, eski videolarımı izleyip yeni videolarımı izlemeyen de hesabımın e, çalındığı bilmeleri için yeni videolarımı izlemesi gerek arkadaşlar. Yani böyle, ondan dolayı şu an bir askıya aldık. Şu an yapmıyorum arkadaşlar beş yüz abone özel etkinliğini. Birkaç güne belli olur ve ben de birkaç güne yaparım etkinliği yapabilirsem. Bir de arkadaşlar şöyle bir konu varmış. Bu arada mamut vermiştiniz. Gerçekten çok teşekkür ederim. Şöyle bir konu varmış arkadaşlar. Şimdi Umut Musti hesabı var ya arkadaşlar. Bazı takipçilerim geliyor, diyor ki e, daha çok geceleyin giriyormuş. Geceleyin gelip takipçilerimden pet istiyormuş. Bir, ben asla sizden pet istemem. Ayaz Dirik Y T çok teşekkür ederim. Bir, benden ben sizden asla pet istemem arkadaşlar. Ben mesela hesabım çalındı videosunda sizden pet istemedim. Sadece gösterdim bu arada. Hayırlı olsun, teşekkür ederim Aza. Teşekkür ederim. Hemen şunu da yazalım da bir teşekkür diye. Artık hecelemeden konuşabiliyorum. Ondan dolayı teşekkür ederim yazacağım tamamen.
Evet. Teşekkür ederim dedim. Evet. <laughs> Snow Owl için like diyor arkadaşlar. Yani bundan dolayı askıya aldık. Birkaç güne belli olur. Ben de eğer gelmezse dediğim gibi buradan bu hesaptan grup kuracağım. Dediğim gibi sizden pet istiyormuş. Ben sizden pet istemem ve küfür ediyormuş. İki, ben size asla ama asla ama asla küfür etmem. Teşekkür ederim Asa. Neyse arkadaşlar, hemen videoya geçelim. <laughs> Video üç dans diyor. Evet. Çok iyi. Şimdi gelelim. Snow Owl'a bir bakmak istiyorum. Bütün petlere bakacağız şimdi. <laughs> Car Stroller verdi. Çok teşekkür ederim. Car Stroller'ım var artık. Çok iyi. Kapatalım mesela. Dans topu attılar. Evet, King Bee falan da verdiniz. Gerçekten teşekkür ederim. Şimdi ne yapalım? Arkadaşlar size şimdi birazcık sesini kısalım. Ee, bu petleri göstereceğim ve oo, Snow Owl çok iyi dans ediyor. Oo, baya baya iyi. Snow Owl bir dakika. Hemen bir dışarıya çıkalım. Burada dans etmeden yoksa duramayacağız. Bir çıkıyoruz. Evet, üç bin altı yüz doksan altı tane kurabiyem var. Şeker demedim bakın bu sefer. Evet, ilk başta Snow Owl göstereceğim size bu hesaptan. Arkadaş atmayı unutmayın bu arada. Mesela Color T R bir falan önceki hesapta vardı ama şu an arkadaşlık atmamış Color T R bir. Ona da diyeyim bu arada. Neyse hemen şöyle bir bakalım. Uf, efsane değil mi arkadaşlar? Efsane. Hop gelelim şuraya. Oo, çok iyi. Bakın gagası böyle. Kanat çırpıyor. Önceki oğuldan daha iyi. Kuyruğuna bakın. Bayağı güzel gözüküyor. Evet, şu an çok iyi. Bir tek almadığım Yeti pet kaldı bu arada. Bütün petleri aldım şu an. Ha, bir de Linux falan kaldı. O kedi, kedi kaldı bir tane de. Evet, çok iyi arkadaşlar. Snow Owl on bin kurabiyeye satılıyor. Satılma yerini gösteririm videonun sonlarında. Gördüğünüz üzere çok asil bir pet. Efsane bir pet. Evet. Şimdi bakalım başka petlere bakalım. Belki Snow yazınca çıkar. Snow yazalım. Evet. Şuradan Snowman var bende dört tane. Evet. Şunu çıkartalım mesela. Evet arkadaşlar, bu burada Snowman'imiz. Snowman gördüğünüz üzere biz etkinlik peti sanmıştım arkadaşlar. <clears throat> Ama etkinlik peti olarak gelmedi. Bu da böyle gördüğünüz üzere e, havuç gibi havucu var. Bakın burnunda, burnunda havuç tutuyor. Şurada kollarını görüyorsunuz tahtadan ama bacağı yok. Kucağımıza alınca arkadaşlar bunun da bacağı çıkıyor. Olaf gel, Olaf'ı tutuyoruz ve gördüğünüz üzere bacak oluyor. Elleri ay, e, Elleri <laughs> ayakları gibi oluyor böyle. Elleri aşağıya gidiyor. Değişik yani. Ayakların çıktı senin ayakların. Ayakları çıktı, şimdi elleri kayboldu. Çok değişik bir pet. E arkadaşlar Olaf'ın yeme şekline bakalım bir. Şöyle Olaf gel bakalım. Şimdi food diyelim mesela. Bir tane şu pizzayı yedirelim. Feed diyoruz. Evet, o feed diyemedik. Bakın arkadaşlar böyle yiyor. Kafasını eline alıyor ve böyle böyle yiyor. <laughs> Ay çok iyi değil mi? Arkadaşlar bir de su içmesine bakalım. Su içmesi aynı galiba. Hmm, bende su yokmuş. Kenan yedi bin yüz üç, evet, Queen Bee koyuyor. Neyse arkadaşlar bir tane D, D, E, A, I, I, O, A, I, Ü, Ü. Tabii ki de yanlış. Vermez yani, imkansız vermesi. Evet, gördüğünüz üzere burada da pet var. Efsane değil mi? Olaf pet veya gerçekten güzel bir pet. Evet. Bir su yok mu bende? Kabul edelim. Bu arada Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Discord'umuzun linki açıklama kısmında olacak. Ha, kucağına aldı. Mustafa <laughs> kucağına aldı arkadaşlar. Evet, gel bakalım. Kucağına aldı, kaçırıyor. Aslında buna da bakmış olduk. Bir de şeye bakmak istiyorum. Snow Owl'ın nasıl yemek yediğine bakmak istiyorum. Çok kişide yok Snow Owl. Önemli olan şu Snow Owl'a bakmak olacak. Bir takipçilerim izin verirseniz hemen feed diyelim. Ye bakalım pizzanı. Evet. Ye, ye, ye. Ay çok tatlı. Çok tatlı yiyor. Yalnız bir bana lütfen bir video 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 video. Evet, çok güzel oldu. Hemen bir daha bir feed diyelim de takipçilerden göremedik nasıl yediğini. Evet. Uuu, çok güzel. Çok güzel yiyor arkadaşlar. Böyle geliyor. Kollarını falan böyle hemen böyle yapıyor. Yiyor işte. Bence güzel. Başka snow petlere bir bakalım. Pet bölümü olarak. Nerede bakalım başka snow petlerimiz? Evet. Aha. Burada Max Ox var. Arkadaşlar bir Max Ox diğer Max Ox diğer öküz yani. Bildiğiniz öküz. Öküz var yanımızda. Öküz gibi öküz yani. Öküzün de öküzü. Trade attılar. Paytak. <laughs> Paytak var. Yanında paytak var. Lynx yani paytak arkadaşlar. Newborn. Bunu da trade kısmında görmenizi istiyorum. Trade kısmında Newborn olarak gözüküyor. Bakın kulakları falan böyle diken gibi yapılmış bir hizada. Sanki böyle burasında e, papyon var gibi Lynx'in. L Y N X. Evet, bunu da trade'de göstermiş olduk. Hop. Ya bir durur musun öküz? Öküzcüm. Öküz öküz. Evet, bakın burada kulakları var. Görüyor musunuz? Küçük bir kulağı var. Çok tatlı bir kulağı var arkadaşlar.
Şuna hemen bir gelelim. Gerçekten diğer petlerden büyük bir pet. Şimdi göreceksiniz bunun farkını. Bakın arkadaşlar. Evet, pick up dedik. Gördüğünüz üzere dev gibi arkadaşlar. Ayak altında görüyorsunuz böyle dümdüz. Siyah bir ayağı var. Drop yapalım tekrardan. Çok güzel ya. Çok güzel bir pet. Şimdi hemen bir yemek yedirelim buna da. Feed diyoruz. Evet, bütün pizzalarımı yediler. Oo, bu da güzel. Bu da böyle yemeğini yiyor. Tatlı, güzel. Güzel pet arkadaşlar bu da. Yılbaşı petleri bayağı bir güzel yapmışlar. Başka bize hangi petler var? Evet. Geyik var ama geyik öbürkü yılbaşı petiydi. E galiba petlerimiz bu kadardı. Daha petler var. Onları da göstereceğim size. Evet, bu kadardı. Bizde Linux yok. Frost Fury yok. Onları zaten alamam. Frost Fury'yi alamam. Evet, bir gelelim. Geyiğe bakalım bir geyiğe. Geyik de sonuçta önceki yılbaşı petiydi. <laughs> Hmm, geyik güzel. Kahverengi geyik. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan bir teleport olalım, bir bakalım. Arkadaşlar bu arada Sogester H D D H B bir tane albino bet tavşan Snowpuma bir tane buffalo veriyor. Çok teşekkür ediyorum. Albino bet falan da var. Teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel. E, bağlantıda bir sorun, ikide bir sorun olmuştu. Bir dahaki vermeyecekti de oyun attı bir anda arkadaşlar. Arada bir oyun atabiliyor bu arada. Demin oyun attı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Öncekinde de oyun atmıştı da ondan. O sonra video dışında falan da verebilir. Yine de teşekkür ederim. Y T B R Z Y N Y T B R Zeynep. YouTuber Zeynep. Selam YouTuber Zeynep. Ona Didergo. Aa, veriyor musun? Çok teşekkür ederim. Bakalım bakalım. Sana da buradan çok teşekkür ederim ve selamlar. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. La, teşekkür ederim gerçekten. Linux kedisini alacağız arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun. <laughs> Arkadaşlar Mustafa görünmez olma hilesini biliyor bu arada. Haberiniz olsun, Turtle oldu. Evet neyse, Adopt Me T K iki bin on. Bir yandan da gidelim şatoya arkadaşlar. Şatoda e, çok güzel bir şekilde Linux alacağız ve size göstereceğim arkadaşlar. Bir tek Yeti kalacak. Teşekkür ederim bu arada Adopt Me T K iki bin on. Hmm, bir de Hyperistic Potion veriyor. Evet arkadaşlar, Sogester H D V e, oyundan tekrardan girdi ve sonunda verebildi. Galiba internette biraz sorun vardı ve teşekkür ederim bu arada.
Evet, Trevor Two. Okuyamadım şimdi. İngilizcem kötü değil mi? Kötü kötü demeyin bak. Okuyam oka, kötü okumuş olabilirim arkadaşlar. Yani bir insanın başına gelebilir böyle şeyler. Hadi gelin bakalım. Şimdi kediyi alacağız. Kediyi göstereceğiz arkadaşlar. Gelin gelin gelin, kediyi göstereceğim. Yeni karakterimi beğendiniz mi bu arada? Bence çok iyi, çok iyi oldu. Yorumlara da yazmayı unutmayın beğendiniz mi diye. Çok teşekkür ederim bu arada. Sogester. Pet kıyafetlerini de göstereceğim bu arada. Oyuncakları da göstereceğim. Evet, Linux'ı bir alalım. dört bin mi? Ya nasıl alacağız ya? Videoda birazcık biriktiririz, alırız arkadaşlar. Arkadaşlar sırada ne yapmak kaldı biliyor musunuz? Ee, sırada şimdi Pet Wear'lardan falan da göstereceğim arkadaşlar. Hemen Pet Wear'a girelim. Gördüğünüz üzere şurada şuradaki Pet Wear, şuradaki şey e, burada gelmişti. Bakın görüyorsunuzdur. <laughs> bunu, bunu verdiler elime. Şuradaki e, Boy Ice Crown arkadaşlar. Ice Crown e, Ice Crown'u vermişlerdi bana. Teşekkür ederim Ice Crown için. Ice Crown'u da biraz göstereyim. Ice Crown arkadaşlar pet kıyafeti. Petimize mesela giydirelim. Ben ne, nerede benim neon arım? Neon arıya bakalım nasıl olacak. Fly yapalım. Evet, takipçi trade at. Galiba. Evet, bekliyoruz. Airplane Propeller veriyor. Şu an video çok uzamasın diye kabul etmeyeceğim ama gerçekten çok teşekkür ederim. Ali Emir Bedel, gerçekten teşekkür ederim. Evet. Hemen bir gelelim. Bak peti takıyoruz. Queen Bee oldu artık. Yaşasın. <laughs> Bakalım Queen Bee'ye benzemiş mi hiç? Evet, Queen Bee sanki değişik oldu bakın. Bakın burada taç var. Taç taç. Birazcık durursanız göstereceğim. Evet, fena değil arkadaşlar. Kalabilir belki böyle. Queen Bee gibi olacak bu. Bunu Queen Bee yapacağız ama Queen Bee'ye hiç benzemiyor. Queen Bee'de zaten taç yok ki. <laughs> Queen Bee'de taç olsa güzel olurmuş bakın. Ondan sonra bakalım neye takabiliriz. Paytağı nasıl olacak paytak? Mustafa vermişti paytağı da, teşekkür ederim bu arada. Limonata stand da vermişti. Paytak gel bakalım, paytak paytak dur dur dur. Evet. Gelelim. Neredeydi bu pet wear? Evet, hemen bunu takacağız şimdi. Taktım. Aa, paytağı daha çok yakıştı. Paytağı güzel oldu. Paytakta kalsın bence. Gördüğünüz üzere burada pet wear de var. Arkadaşlar şimdi size şunu göstereceğim. Bakın burada diskler falan filan var. Bende hepsinden var. Toys bölümüne mi gelelim? İlk başta bir diski göstereyim size. Bir dakika. Şu diski mesela attım buraya. Oo, paytak ne kadar hızlı gitti ha.
Buraya da attık. Bayağı hızlı getiriyor. Güzel güzel. Siraç, Siraç trade attı. Siraç e, elli dokuz bin sekiz yüz bana trade attı Siraç. Stegagorus koyuyor. Stegagorus. Evet. Fanatic Fox da koyuyor. iki, bir. Evet, kabul ediyor ama video gerçekten dediğim gibi çok uzamasın diye ben kabul etmiyorum. Sıraca da buradan çok teşekkür ederim. Burada Line X'i alamayacağız maalesef. Oradan gösteririm ama size yine de. Evet, ondan sonra nerede nerede benim Da Vinci falan var burada. He. Bakın ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Bunu atıyorsunuz. Bakın pet hiçbir şey yapmıyor. Üstüne dokununca alıyor. Ha, buradan pet'i A F K bırakıp istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Evet. Bunu üstüne tıkladığımızda da geri alıyor. Güzel. Ondan sonra burada bundan var. Bunu hiç denemedim bu arada. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Buna böyle bırakırsak ekmek bu galiba. Değişikmiş. Pet de değil ha. Pet'e benziyor yani. <laughs> Çok değişik. Evet. O B K Memo üstümüzde bu arada. Albino Bet vermişti o da. Buradan Yeti Pet'i göstereyim ilk başta size. Evet, U B K Hop, U B K Memo ayakları gözüküyor. Bırakmak zorundayım maalesef. Drop baby demek zorundayım. Yeti göstereceğim çünkü. Yeti gördüğünüz üzere şurada boynuzu falan var. Evet. <laughs> Burada gördüğünüz üzere beyaz bir yelesi var. Bu mavi pet ve çok da güzel bir pet. Baya baya güzel bir pet. Bakın böyle parlıyor sanki. Çok iyi. Ondan sonra burada Linux var. Linux sanki aşağıda papyonu var gibi. Bakın burada kulaklarında diken gibi bir şey var. Bakın burada benekleri var ve kuyruğunda da böyle bir siyahlık var. Gerçekten çok güzel. Sonra en sona gelirsek arkadaşlar Frost Fury'yi görüyorsunuz. Frost Fury de buradan bize geliyor ve hop işte böyle yapıyor. yirmi dokuz gün kalmış arkadaşlar. Almadıysanız hemen alın bence. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Daha fazla böyle bölümlerin gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Discord'a gelmeyi unutmayın ha.